Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bugün bir Amerikan ördeği kümesine bir bakalım. Orada garip bir durum gördüm. Onu sizinle paylaşayım. Ben yani bir yıla yakındır yeni çiftliğimizden artık videolar çekiyoruz. Çok yakından göstermeyeceğim ama görmüş olduğunuz gibi bir tane boyutları orta büyüklükte bir fare. Aynı burada buldum. Büyük ihtimal Amerikan ördeğinin olduğu yere geldi. Erkek bunu yapmış olma ihtimali yüksek. Fareyi arkadaşlar öldürmüş. Bu güzel bir şey. Biz de o fareyi oradan şimdi alacağız. Atacağız. Şimdi Amerikan ördeği de yattı. Toplam 15 tane yumurtaya. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bugün ya bunları salmak da istemiyorum ama hadi az bir dışarı çıksınlar. Şimdi arkadaşlar bir bakalım yuvasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yumurtaymış. 15 değilmiş. 15 tane yumurtaya yatıyor. Biz geldik, kalktı. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yumurta var. Amerikan ördeği ile ilgili ya yine WhatsApp'tan ve Instagram üzerinden, Messenger üzerinden arkadaşlar bir sürü soru geliyor. Abi Amerikan ördeği ne zaman yumurtlar? Soruları çok fazla. Amerikan ördekleri bölgeden bölgeye değişir arkadaşlar. Onu ilk başta söyleyeyim. Yani normalde bu Akdeniz, Ege, Güneydoğu civarlarında havaların erken ısınmasıyla bir bakarsınız Ocak'ta yumurtaya gelir. Ama Karadeniz'e, Doğu Anadolu'ya gittiğimizde buralarda Şubat'ta yumurtaya gelir. Mevsimsel değişiklikler mutlaka oluyordur. Onun için yani bulunmuş olduğunuz bölgenin iklim şartlarını lütfen göz önünde bulundurun. Ama Ocak, Şubat ve Mart ayı itibariyle Amerikan ördeklerinden yumurta bekleyebilirsiniz. Bir de gelen sorulardan bir tanesi şu. Amerikan ördeğim sürekli yumurtanın üzerinde askıda duruyor. Amerikan ördeğim kalkıyor, dolaşıyor. Abi yumurtalar soğur mu? Yavrular ölür mü? Arkadaşlar yine söylüyorum. Amerikan ördeklerinin kuluçka algoritması hiçbir kanatlıya benzemez. Çünkü Amerikan ördekleri bazen yarım gün bile dolaşabilir. Yumurtalar çok dayanıklıdır. Yavrular da zaten Amerikan ördeğinin yetişkinlikteki o güçlülüğü de buradan bence meydana geliyor. Onun için Amerikan ördekleri arkadaşlar bol bol gezerler, yatarlar, kalkarlar. Aman aman yumurtalar soğudu, işte ördeklerimiz çıkmayacak deyip farklı işlemler içerisine ve kendinizin psikolojinizi bozacak hiçbir şeye girmeyin.
Kendi hallerine bırakın. Algoritmaları farklıdır. Ne tavuğa ne ördeğe ne kaza benzemezler. Kazlar genellikle akşam saatlerince 15 dakika boyunca askıda dururlar. Çıkarlar, işte sularını içerler, geriye yatarlar hemen. Ama Amerikan ördekleri bakın şimdi kalktı gitti. Şu an dolaşacak 2 saat sonra buraya yeniden gelecek arkadaşlar. Onun için Amerikan ördeklerinin kuluçka algoritmasıyla ilgili hiç kafanızı takmayın. Onlar ne yapacağını bilir. Onun dışında bir de şey vardı. Amerikan ördekleriyle ilgili kuluçka sürelerini soran arkadaşlarımız var. Amerikan ördekleri kuluçka süresi arkadaşlarım 34 ile 36 gün arasında değişir. Bazen hava şartlarının soğuk olmasıyla birlikte bu ben 40 güne kadar çıkımını beklediğim kanatlılarda olmuştur. Onun için ya 30 gün işte benim yavrularım çıkmadı abi diye sorular geliyor. Lütfen Amerikan ördeklerinin minimum 36 günde dünyaya geldiğini de bilmenizi istiyorum. Amerikan ördeği yavrularının dünyaya geldiğinde erkek Amerikan ördeklerinin yavruların yanında olmalı mı? Ben de çok zaman olmuştur. Ben zarar verdiğini de hiç görmedim. Bazı arkadaşlar öldürür mü diye soruyor. Arkadaşlar ben zarar verdiğini görmedim ama ben yeniden Amerikan ördeğinin anaçlık duygusu çok güçlü olduğu için hemen çiftleşme refleksine girip yeniden yumurta yapabilir. Bu yeniden yumurta yapması yavrularıyla ilgilenmesini bu anlamda azaltacağı için ben yine de erkeği diğer boştaki dişilerle bırakıyorum. Ama erkek de dursa, yani erkek yavruları yer, onları yutar falan böyle söylemler var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlar hurafe. Her canlı kendi yavrusunu kesinlikle ve kesinlikle korur. Bu tavuk da, ördek de, kaz da hepsi için geçerlidir. Amerikan ördekleri için de bu geçerlidir. Kimse, hiçbir canlı kendi yavrusunu arkadaşlar öldürmez. Bilin ki bir yavruyu veya bir işte hem cinsini hayvanlarda öldürüyorsa orada o yavru güçsüzdür. O koloniye zarar vereceğini, diğerlerine bakımıyla ilgili zarar vereceğini düşüncesinden dolayı büyük ihtimal bazen olabiliyor. Ama bu çok ekstrem durumlardır. Biz istisnalar kaideyi bozmaz diyoruz ve Amerikan ördekleri de yavrularını öldürmez, onları büyütürler arkadaşlar. Dediğim gibi her çekmiş olduğumuz video depremzedeler için arkadaşlar, afetzedeler için. İleriki dönemlerde Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kadar her yere her ay yardımlar yapacağız.
Yakında zaten yapmış olduğumuz çok fazla gözükmese de zamanla gelirlerin artmasıyla birlikte hatırı sayılır yardımlar olacaktır. Onun için sizlerle de bunları videosuyla, kısa videosuyla ve makbuzlarıyla da paylaşacağım. Hepinize sonsuz teşekkür ederim ilginizden dolayı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.